Aa, çanta! Neyse, en azından çantayı kurtardık. Ama bu fotoğraf... Anlamıyorum. Biz ikimiz ne zaman böyle bir fotoğraf çektirdik ki?
Biz hiçbir zaman.
İyi ama o zaman bu ne?
Bu ne? Of, hadi bakalım çık şimdi işin içinden. Ben de kalan fotoğraflar sihir sonucunda silinmemiş diye seviniyordum. Al işte hemen bir açıklama bulmalıyım. Yoksa işler daha da karman çorman olacak. Bu fotoğrafı kızlar bilgisayarda yapmışlar.
İyi ama neden böyle bir şey yapsınlar ki?
Neden böyle bir şey yapsınlar? Şeyden, <laughs> şaka olsun diye. Yani kızlar aralarında bizi çok yakıştırmışlar. <laughs> Böyle bir şey yapmışlar. Ya da onlar çocuklar. Kendilerince eğleniyorlar işte ya. Neyse benim işim var.
Ya aşkım vallahi düşündüğün gibi bir şey yok ya.
Ozan, seninle ilgili artık hiçbir şey düşünmediğimi kaç defa söylemem lazım anlaman için. Ne geçmişle ilgili ne gelecekle ilgili, anladın mı? Şimdiki zamanımdan da çekip gidersen çok sevineceğim.
Ya sen aşkım?
Ben de seninle sonuna kadar katılıyorum Erdem.
Ya Yasmin yüzünden mi?
Hayır Ozan, sorun Yasmin değil, sorun sensin.
Aşkım.
Sorun sensin Erdem.
Aşkım beni affetmen için ne yapabilirim? Ya daha doğrusu bana neden kızdığını öğrendikten sonra affetmen için ne yapabilirim?
Seninle konuşmuyorum Ozan. Ve son yaşanan olaylarda seni sevmemem gerektiğini gösterdi.
Aynen.
İyi de ne yaptım ki ben?
Bazen bir ilişkiyi bitirmek için hiçbir şey yapmamak da yeterlidir Ozan ama sen çok şey yaptın. Ya bir gün içinde iki defa çapkınlık yaptın ve ben yanındayken beni hiç sahiplenmedin.
Yuh abi.
Sen de yaptın Erdem.
Bana da yuh o zaman aşkım.
Bana aşkım falan deme.
Ondan sonra da Yasmin'i benden daha güzel bulduğunu söyledin. Hadi bunların hepsi affedilebilir şeyler Ozan ama ya seninle kavga etme sebebimiz olan kızın evinde vakit geçiriyor olman, işte bu affedilebilir gibi değil. O yüzden seni bir daha hiç görmek istemiyorum.
Boş ver, zaten minibüs geldi.
Hayatımdan çık Ozan.
Sen de benim Erdem.
Hepsi senin yüzünden abicim ya.
Gittiler abi.
Günaydın, yürü.
Nereye?
Nereye olacak abicim? Eve.
Ya kızlar?
Ya kızlar nasılsa barışacak bizimle oğlum, yürü hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.